Selam arkadaşlar. Zirve adamı zirvelerde. Karşıda gördüğünüz gibi arkadaşlar bir asker yapılmış. Kafası, yüzü bir adam suratı diyelim de biraz askere benzettim ben bunu şövalye tipinde. Şöyle biraz zoomlayayım bak. Görüyor musunuz? Ağız, burun, hepsi var. Kafa, göz, ağız hepsi var. Bunun baktığı yer arkadaşlar karşı tarafa bakıyor. Şimdi karşı tarafa gidip bunu güzelce araştıracağız. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Mükemmel bir işçilik. Süper. Karşı tarafa gidip bunu şimdi araştıracağız. Bakalım baktığı yönde ne bulacağız. Arkadaşlar insan suratının baktığı yöne geldik. Karşıda bir kapı çıktı. Görüyor musunuz kapıya? Şu şekil kapatılmış. Burada bir hazine olduğunu bize söyledi. Şimdi bizim buraya geldiğimizde şu üst yapıştırma ya. Şu kapı burada net belli. Gördüğünüz insan suratı buraya bakıyormuş. Buraya geldiğimizde şurada küçük bir murç var. Bak küçük bir murç. Burası da böyle bir yapıştırma. Şöyle arkaya doğru bir yön verilmiş. Burayı da alan tarama attı. Bak şura önemli. Bak nereye geldik? O oymalardan küçükten büyüğe geldik değil mi?
Murç.
Görüyor musunuz? Çünkü o kapıyı açmayacağız. O mezar arkadaşlar, kaya mezarı. Burada bir hediye var. Bunu alacağız. Görüyor musunuz küçük burcu? Ama ne işçilik yapmış değil mi başkan?
Ne işçilik ya. Süper.
Şuna bak ya. Şimdi burası bak yapıştırma. Şu. Şurada yapıştırma.
Bunları yapıştırma.
Görüyor musunuz? Bak yapıştırma. Oyma nerede? Burada. Burada son noktayı koymuş. Şimdi burayı açacağız. Ben nereden çekeyim?
Sen şuraya açık başkan.
Burasını bir net göstereyim şöyle karşıda.
Orayı göster.
Kaymayalım, bugün de yağmur yağmış hava.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir kafa gibi yapılmış değil mi bak?
Çok kaygan. Orası da sanki bir kafa gibi.
Şurada da zamanında bir hediye varmış, alınmış değil mi şurada?
Evet, orada da bir.
Orada bir hediye varmış, alınmış. Şimdi burayı başlıyoruz. Oynama var mı? Hiç yok gibi ha. Vallahi. Acaba üst başta üsttekini mi çıkarsam? Gider mi diyor. Bu nasıl gider biliyor musun? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Paşa. Şurayı bir murç yap, şunu kır. Gördün mü orasını?
Vay.
Şu şu. O zaman gider.
Aha.
Ha, gidiyor mu?
Buradan, buradan iyi tuttu, dur başkan.
Yapıştırma mı?
Bak yapıştırma ya.
Bakalım. Hı.
Aha.
Ha. Ha.
Şuna bak nasıl yapıştım.
Onu kırarsan düşecek.
Evet.
Bakar mı? Ya nasıl koymuş, kesmiş dilim dilim ya.
Şuna gösterebilirsin şöyle.
Bak bak.
Arkadaşlara.
Nasıl dilimlemiş değil mi?
Şuna bak.
İşçi, işçiliğe bak.
Ayrıldı ben.
Altını bile kesme yapmış değil mi?
Ah bak bak bak.
Ha, onu düşürürsen bak. Bak. İşleme bakın arkadaşlar. Nasıl yapılmışlar değil mi? Adamlar o kadar kaya ustasıymış ki.
Ne kadar ya, nasıl? İşçiliğine bak, adam nasıl sıkıştırmış.
Vallahi hasta oldum şurayı kesmesine.
Aha gidiyor.
Şurası kesmeye bak bak.
Şuna bak ya.
Kesmeye bak.
Şurası şöyle.
Kesme.
Burada var böyle.
<coughs> Hop. Bak adam oraya onu kesmiş.
Gördün mü?
Bak kesmiş, onu altına koymuş. Niye? Zamanla çökme yapmasın diye. Nasıl blokçumuş bunlar ya?
Nasıl blokçuymuş, nasıl blokçuymuş.
Nasıl bu eski Roma sütunlarını kesiyorlar düz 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 düz. Aha dikkat et burayı.
Oo.
Aşağı gidecek herhalde. Dur ben çıkışına bakalım bir şöyle.
Çıkışını göster.
Bak. Aa, kesmeye bakın. Bak arkadaşlar hiç acele etmeyelim. Sakin olalım. Görüyor musunuz bak kesmeyi? Nasıl kesmiş? Bak. Kesmiş adam bir sanat eseri gibi burayı yerleştirmiş. Şimdi şunun bir bakalım.
Ne güzel, ne güzel.
Gidiyor. Neresi tuttu bunu? Bence yukarı çık sen ya. Şu kayanın üstüne gel. Ama. Bak. Ne varmış bu? Gitmiyor bu. Altı, altı gidecek de. Sallanıyor ama.
Sallanıyor da. Gidemedi. Allah tutmadı ya.
Aha. Bence oradan da olur.
Başkanım yine ben aşağı inmem lazım.
Nereden yapacağım biliyor musun bak. Şu nokta var ya bak. Ta orada. Bugün kayalarda nasıl kayıyor ya? Yağmur yemiş.
Yağmur yağmış ya. Yosunlardan.
Ha. Allah.
Allah ne sıkıştı ya.
Ben anlamadım, az önce oynuyordu bu.
Yağmıyor da bunun altı tutuyor başkanım.
Hı?
Altı tutuyor.
Oo, nasıl sıkıştı ya?
Allah Allah. Bir çeşit bir şey oldu biraz bu.
Oturdu. Yerine oynadı. Bak, güzel oynuyor ama. Yapıştırması var, yapıştırması.
Normalde arayı açtık yapıştırmada.
Şu altta var.
Altta mı yapıştırmayı tutuyorum?
Altta var başkanım.
Yok. Aha çekil. Uh. Üstüne gelir ha. Büyük bu. Dikkat et.
Bir saniye. Şu altını doldurmam lazım.
Yok ya, bu da bayağı zormuş ha. Alttan yapıştırmayı çıkardın herhalde.
Ben yapıştırmayı çıkartınca biraz kurtuldu da.
Öyle. Ha. Allah, buradan yapıyor. Ha oradan. Ha. Çekil. Bu ne lan? Altına adam alsa yiyecek.
Bak karşıya bak.
Gel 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 gel. Nasıl yapmış burayı? He?
Bak.
Vay vay vay. Şurası murç, değil mi? Şurası.
Uç.
Şurada murç var.
Bak düzlüğe ya.
Ee, şimdi şu üstü mü alacaksın?
Şu üstünü düşüreyim.
Üstü bir al.
Yukarıdayım.
Şöyle bir bakayım buraya. Oo, burası blok ya. Ama ha, sen üste bak. Aha. O da çıkıyor bir.
Bunlardan devam edelim.
At küçüğü.
Sıkıştırıyor.
O küçüğü çıkar. Onu da sıkıştırmış.
Bak. Yaş ya, ıslak ya.
Ha.
Ama başkan değmesin.
Ha.
Uuu.
O da zor olacak ha. Hı?
Bu da bir de kafa, hayvan figürü gibi kafası çıkmış.
Evet.
Bak arkada kuyruğu var bak. Görüyor musunuz? Kafa, kuyruk, bir ördek gibi değil mi? At bakalım şunu bir çıkarabilirsen iyi. Kafası da varmış onun ya.
Birbirine doğru çektirsem. Ya hiç mi çıkmaz?
Elle çıkmıyor değil mi arkadan işte?
Elle çıkmıyor.
Bak, ağır mı? O da bayağı büyük.
Aa büyük ya.
Oo, onu da kesmiş. Ne varsa arkada var değil mi bunun?
Evet.
Aha. Bu blokları,
Şu, şu ne?
bu gitmez mi şurası? <coughs> Bakalım bakalım insan suratının baktığı yönde ne çıkacak yüklü para mı ya?
Bakalım.
<coughs> Aslında o da blok işte. Bak bu para burada diyorum ben sana. Alan tarama buraya atmadı mı?
Buraya.
Bir bakalım şöyle. Oo. O küçüğü çıkaramadın mı?
Şu yukarıdaki mi?
He, ilk başta. Bu küçük. Geliyor işte.
Ay gevşedi de.
Şu arkadan elinle çıkmaz değil mi?
Şuradan mı? Tartsam biraz, dur bir dakika, bir saniye bir tartayım. Tartayım bakayım çıkacak.
Nasıl bir iş ya bu? He?
Tartayım bakayım.
Kalkar mı aşağı diyorum. Yok. Yok. Şeyle yapmanın aynı anca olacak iş. Başka türlü olmayacak iş. Gel.
Altına bir taş atayım. Kaldırayım.
Ha şöyle bir düşse kafası bak ha. Değil mi?
Bir saniye.
Kafasını düşüreceğim değil mi? Ha. Kaldırdın ha. Bayağı gördün mü? Yani hiç.
Kaldırdım da altı var ya V gibi yapmış.
Ananı.
İkisinin arası. Kaç.
Tamam. Oo, bak.
Hadi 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 git git git.
Bak şimdi bak.
Uuu.
Şu gümlemeye bak ama.
Yapma.
Bak.
Dinle.
<laughs> Neyse bakalım buraya. O ses geldi, silah sesi. Hani? Böyle mi çıktı? Şimdi ne yapacaksın? Oo ne biçim.
Sese bak.
Şuraya bak bakalım şimdi. Bu tarafı kıpırdıyor mu?
Şey.
Karşı taraf karşı. Burayı bak.
Orası kıpırıyor.
He?
Senden taraf kıpırıyor.
Sen bunu atacaksın.
Şurası. Bu kıpramıyor. Kıprıyor mu? Az bir şey kıprıyor ama çok.
Şuna bak bakalım.
Bu gider.
Tam kaldır.
Aşağı.
Var mı bir işlem ya? Ne oldu bu? Kıpırdamıyor.
Kıpırdıyor da.
Hı? Hani? Gider mi diyor?
Gitmesi lazım başkan.
Of. Aha. O tutulmaz.
Başkan arkasına taş atmamız lazım he.
He?
Arkasına taş atalım.
Arkası çıktı ya.
Diğerini öyle yaptım ya.
Gider mi ama öyle? Oo, arka açıldı. Aha çıktı yerinden bu ya.
Bu benim elimde.
Sen buraya gelsen buradan daha çabuk yaparsın. Bak şurası çıktı ya köşesi, görüyor musunuz? Bak köşeye bak. Alt.
Oo, ayrılmış.
Ha? Gidiyor. Kaydır. Bu burada neymiş böyle ya?
Abo.
Bu ne biçim böyle? Sıkıştı. Bu da.
Sıkıştı. Sıkıştı.
Bu da bizi yedi ha. He?
Mahvetti mahvetti.
Gidiyor. Şurası tutuyor bak başını.
İki taraflı.
Şurada bir ince bir kırıntı var bak. Görüyor musun? O altına kalırsın, oraya gitme.
Bak lan çektirme, çektiremem ben.
Şu kırıntıyı diyorum bak şuradan bak şu.
Bir saniye bakayım ben ona bir.
Bak.
Şu. Evet, sıkıştırmışım.
Tamam şimdi gider. Gel buradan yap gel.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Yanına dur. Tamam, ben oraya vuracağım.
Buradan dolan buradan arkana. Oradan yapma bu yanı gel. Arkadan geç kameranın orada. Oradan yapma. Oradan ayağına gelir yan gelir. Ha öyle yapman lazım yaparsam bunu. Başka türlü olmaz bu. Oo burada.
Abarayı oturdu mu diyorsun?
Sür. Üste çık üstten yap orayı.
Oraya ucunu kurtardım mı girer bu.
Bu gider bu. Hani bir şey de gözük. Ama nasıl yapmış bir kuyu gibi arkadaşlar burayı.
Bak bak bak. Bak şimdi bak. Blok blok yerleştirmiş.
Nasıl kesme yapmış şurayı.
Ne diyor?
Bak bak.
Bak.
Kesmeye bakın arkadaşlar.
Dehşet ha.
Oo, orasan gibi kesmiş, yapıştırmış. Oo, ne blokçuymuş bunu yapan usta ya. Hani?
Uuu. Aha.
Sese bak.
Oo, gidiyor arkadaşlar. Şimdi sesi göreceksiniz.
Sese bak. Bak bak dinle dinle.
Bak. Sese bak sese. Neyse ben burayı ben bakıyorum. Aha. Bomba geldi. Oo, hani bir şey yok.
Bakmam lazım oraya benim ya.
Şu toprakların bir şey yapalım şuranın bir.
Bir saniye. Yok yok yok.
Şu toprakların arasında mı var yoksa?
Şu taşımızı ben attım.
Çek bak.
Bunu ben atmıştım.
Bir toprakları mı sıyırmam ne var oralarda?
Alayım.
Kayanın, kayanın toprağı mı?
Aha.
He?
Huu.
Topraklarını, kayanın topraklarını bir sıyır bakalım. Var mı bir şey aralarında? Ne var orada? Bir şey mi vardı?
Uuu, solucan mı?
Ama onlar al bakalım şunları bir.
Uh.
Şurayı tut bakalım. Al bakalım onları. Kesmeyi göstereyim dedim. Şurada sonra bakayım dedim.
He.
Bak kesmeye bak.
Şöyle gösterelim.
Kasa var mı bak orada.
Buyurun. Buyurun.
Gördünüz mü arkadaşlar kesmeyi?
Çok güzel.
Kesmeye bak. Şurayı tut bak. Şurayı bir temizle bak. Burayı bir kafes yapılmış.
Buraya bir tutulacak, burası temizlenecek.
Kafes burası, kafes.
Başka var iyi. Aha. Huu.
Evet, evet. Tut. Piyonteri yem. Orayı tut bak, var mı içinde? Bir tane mi varmış?
Var.
Oo.
Oo.
Maşallah.
Obo.
Öttük sıra ötüyor gene. Anneye öttü o. Onda da yok.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Of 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 of, sarılara bak, sarılara bak. Gold. Very good bunlar, very good. Oh ne güzel.
Oo.
Altta orada çok var o zaman. Var mı? Eline tut, eline tut.
Oo.
Piyonterin biri elinde olsun.
Bir saniye dur şunu.
Toprağı eylemeden atma, göremezsin toprağın içine. Eline tut piyonteri, ondan sonra at. Ha, ele.
Bak bak. Bak. Düşürdün yere düştü bak. Aha. Şuna bak şuna.
Gördüm. Ben onları hususi düşürdüm. Bak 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 bak.
Elini al dışarı toprağa. Tut öyle. Toprağı dışarı at. Oh gene çıktı diyorsun. Bak bak orada ha.
Oo, oo, oo.
Oh my. Oh my God.
Yine var. Ha, abo.
Oh bu maşallah.
Şurada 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 bak bak bak. Benden kaçar mı?
Gene var gene var.
Yine var. Ya tamam alacağız. Birazcık sabret. <coughs> Dedi. Piyonter.
Bugün havanın bugün havanın yağmurlu olması bereketli oldu bugün ha.
Bizden sabırsız. <laughs> Çok bereketli oldu ha.
Hani? Piyonter de heyecan yaptı. Nerede yapıyormuş onu? Oraya koy bana piyonter ilk baş. Aha onda var işte onun içinde.
Orada ben niye göremiyorum?
Taşı çek bana.
Heh. Evet burada.
Olmazsa ötmez ha.
Burada. Bizi yanıltmaz ya.
Aa, Allah'ım şuna bak şuna bak şuna. Burası ne bereketlimiş bugün ya. Oo.
Ne süper ya, şunlara bak. Şunlara bak ya.
Şu neymiş ya? He?
Bir saniye hemen göstereceğim.
Akrep mi o? Ucundan tut bakalım onu.
Şu mu?
Bu neymiş öyle?
Oo.
Akrep.
Bu akrep. Kuyruğuna bak.
O zaman burası zehirli.
Kuyruğuna bak.
Zehirli. Bu, bu mezar zehirli.
Aman mezarla işimiz yok başkan. Mezar deme.
Bu ne? Burada gene yavru var. Yavruya bak, yavruya bak. Her yer sarı oldu, sarı oldu, sarı. Lan bu insan suratı da boşuna bakmazmış buraya.
Ya başkan boşuna bakar mı ya?
Of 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 orada bak bak ha. Tut eline bir daha öyle at onu. Atma aman gözünü seveyim tut. Neymiş orası ya burası?
Ulan burası neymiş ya?
Burası yoksa diyorum altın kuyusu mu? Yumuşak toprak bir de eğlenmiş gibi değil mi?
Yumuşacık. Yağmur yağdığını yok.
Hani? Ha şimdi ne öttü orayı tut bak. Aha orada ötüyor.
Alamamışım. Alamamışım. Toprak var başkan.
Aa yavrum, yavrum, yavrum. Ne yaptın burası? Altın kuyusu mu burası ya?
Hu, hu, hu. Altın kuyusunu açtık ha.
Arkadaşlar ya, dostlar görüyor musunuz? Altın kuyusu gibi çıktı burası ya. Orada gene var. Bir daha tut bir.
Ehe.
Oo.
Kaçar mı? Kaçar mı sandın?
Aa.
Hani?
Başka. Ne güzel geliyordu ya.
Emin misin? Daha tutmam. Şu taşı getir de şu taşın üstüne.
Dur dur dur.
Hani?
Dur bir saniye.
Aşağıya gidiyor bence. E?
Ee, aşağıya mı gitti diyorsun? Şunlar var ya, bir güzel
Şu plakayı getir, şu plakayı ya.
sergilememiz lazım. Bunlar var ya bir güzel.
Şurayı da bir dedektör tutalım bir daha. O yapı var ya bak. Hı? Şurayı. E?
Oraya yapalım.
Şurayı.
Buraya tutalım. Şöyle koyayım. Şöyle dizeyim. Olmaz mı?
Ee.
Ne güzel. Şu var ya zehirli diyor ha. Bu başta dursun.
Zehirli akrep. Akrep o.
Akrep. Kuyu. Başkanım. Bunlara bak. Ne hoş.
Oşun oşu. Güzelin güzeli demişler. Sarı goldlar demişler. Sallana sallana gene geldi bugün o. Altın kuyusu gibi belki de alta devam ediyordur. Şunları topla da bir güzelce piyonterle bir daha bir bak.
Bak. Bir bakalım bir bakalım.
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
Hohoho.
Düştüğü yere bak, onu al, aman aman aman.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Üf, maşallah, şuna bak şuna.
Ne zamandır bekliyorsun bizi? Şimdi nereye gidiyorsun?
Her yer sarı oldu arkadaşlar. Sarının sarısı. Orada var. Orayı bakalım. Oranın toprağına. Ondan mı aldı, onlardan mı alıyor topladığın toprağı? Onda diyor. Neredeymiş?
Aha. Ya. Aha, burada, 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 burada. Burada, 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 burada.
Gördün mü, bırakıyordun sarıyı.
Burada, burada, burada.
Aa, ya sarıyı bırakıyordun ha neredeyse bak. Hani? Orada altta da var da. Şu taşı bir çek istersen ya. Ya da al öyle. Ya da taştan şey, şeyden mi alıyor?
Taştan alıyor olabilir başka.
Nerede? Var mı hani?
Taştan alıyor bak. Taşa değdiğini alıyor.
Ee, metal üstü tüm altın.
Taştan alıyor. Evet.
He?
Altın almasın mı?
Altın ağır. Şimdi onları oradan al.
Şuralara. Şuralara geldi mi ki?
E oralara tut.
Aha. Orada, orada, orada. Bak atıyordun. Burayı güzel bir arayalım ha. Şunu bir dedektörü de dedektörle de bir de kontrol et. He? Şu taşları al da bir daha bir gösterelim orayı. Şu altınlar şurayı koy. Şurayı. Of. Şunun üstüne koy altınlarımızı. Oo bak. Orada kayayı açtın ya bak. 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 Neler bak. Dursun bak şimdi bak. Burada da murç varmış.
Evet.
Bak. Murç burada da varmış. Bu kayada attığın kayada da vardı. Kesmeye bak ya.
Kesmeye bak.
Şurayı bir kuyu gibi yapmış. Şurayı bir daha baksana. Güzelce bir. Ha öyle. Var mı aşağıya? Yok mu?
Yok başkanım.
Gitmiş mi?
Bu kadar.
Dur, dursun o zaman. Neyse şöyle geçelim. Şu mezarı mı gösterelim? He? He?
Mezarı göster.
Arkadaşlar. İnsan suratı burayı bakıyordu. Geldik. Şu işçiliğe baksana. Şurada kapıdan. Kapıyı da açacağız. Bura daha mezar olduğu için açmıyorum. Çıkanlara bak. Çıkanlara bak. Çıkanlara bakın. Çıkanlara.
Muhteşem.
Şurayı bakın. Şurada murç vardı biliyorsunuz. Bak. Murcu burada. Şu kuyudan çıkanlara bak. Bir burayı kesmiş adam. Nasıl kesmiş görüyor musunuz? Bir sanat eseri yapmış. Sütun gibi blok blok. Burayı şu mezarın hediyelerin bir bölümünü sunum herhal yapılmış bence burada ya. Sunum yerimiş bence. Sonra bir, burayı sütun gibi yapmışlar. Her yer sarı oldu. Heyecan dorukta. Kapı burada. İnsan suratının baktığı yönde. Arkadaşlar muhteşem bir işçilik görüyor musunuz?
İnsan suratıyla
Şurası insan suratı nasıldı? Şimdi aşağı inip onu bir daha görüntülerim belki.
karşı karşıya. Tam baktığı yön.
Şuraya bakın. Tam baktığı yönde. Şuraya bak, çıkanlara bak. Kuyu parasına bak, kesilen bloklara bakın. Görüyor musunuz? Nasıl bir işçilik? Çıkanlar manyak. İşçilik manyak. İnsan suratının baktığı yön.
Daha manyak.
Çıkan büyük bir manyak hazine.
Daha manyak.
Hep de gold. Bir sadece akrep. Burası zehirli demek ki. Bunun içinde zehir var, burayı açarsan bu kapağı. Şu kapağı açarsak zehir var burada.
Aman bizim işimiz değil başkanım.
Ama çok işçilik. Manyak işçilik arkadaşlar.
Bizim işimiz değil. Biz alacağımızı aldık.
Goldlarla baş başa bırakıyorum. Belki de bilmiyorum da şurayı bir kontrol edeceğim ama. Onun videosunu da yapabiliriz ama bu sene değil ama. Belki ilerleyen zamanlarda. Like'ları atmayı unutmayın. Like'lar iyi gelirse açarım. Bakalım sürpriz size. Hoşçakalın.